Arkadaşlar merhaba hepinize. Yine gündüze kaldığımız bir gün ama İzmir yarışlarının tahminlerini sizlere vermek istedim. Umarım iyi bir tahmin yapabiliriz. Günün birinci ayağına geldiğimizde yani İzmir'de iki yarış gören ve son çim yarışı gayet iyi görünen Mehmet Gönültaş'a rağmen 2 numara Battle Cry'ın uygun bir grup bulduğunu ve bu grubu bu mesafede geçmesi gerektiğini düşünüyorum. Çok dışarılarda kalmazsa, iyi bir şekilde önlerde konumlanırsa, 3-4 girip düzlüğe doğru hamlesini yaparsa sanki bu rakiplerini bu kez geçer ve meydandan çıkar gibi görünüyor. 2 numara Battle Cry benim bankomdur. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde burada da bir banko vereceğim ama cazip bir banko. 3. at konumunda çıkmış 6 numara Justice for All'dan bahsediyorum. Yani bu atın ideal mesafesi 1200, belki 1300 ama 1400 biraz uzun geliyor. Son yarışında açık grup yarışta koştu. Yarış başladı. Yarış çok süratli başladı. Yarışı kısaltmaya çalıştı. Mehmet atı fazla tuttu ve virajı oldukça gerilerde döndü ve yakın ara bir beşincilik aldı. Sonlarda ki yani potaya geçiş falan fena değildi. Bu at tam mesafesinde koşuyor. Dediğim gibi ısrarla söylüyorum, 1200 tam ideal mesafesi. Muhtemelen yarışı Obrada force edecek. Justice for All da ikinciliğe girecektir. Çünkü iyi start alan bir at. Mehmet bu kez tutmayacaktır. Yarış 1200. Düzlüğe kadar Obrada'yı bekleyip düzlükte Obrada'yı hamlesini yapıp 5 kilo da avantajı var Obrada'nın, ona ekart edip geriden gelen Gurme ve Best Friend'e de dayanacaktır. Büyük bir aksilik olmazsa ben kazanmasını bekliyorum. Benim bankomdur 6 numara Justice for All. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 7 numara Göl'den 1-2 yarış gördü. Grubun kaliteli atı 51 kilo Cemal Paso'yla çok iyi bir yarış bekliyorum. Yarışın en şanslı atıdır bence. 3 numara Aydur'u bu sezon çok iyi koşuyor gerçekten. İstikrarlı yarışlar yapıyor. Yine 4 numara Porsuk Kızı zaman zaman ters yarışlarını izlediğimiz bir kısrak. 2 numara Lolan Güzel'inin de son yarışı beğendim. Göldem'le aynı yarışta koştu. Bugün önde yalnız kaçabilirse ama Aydur'u da öne gidebilir gerçi. Hani veya 2 gidip düzlüğe doğru yine hamlesini yapacaktır. Ters bir netice alabilir ve yine 1 numara Küşi'de bir diğer şanslı attır benim gözümde. 7, 3, 4, 2 ve 1 arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ise bu meydan bana zor geldi. Atlar birbirine çok denk. Bir yarış gören atlar her an için çok iyi yarış yapabilirler. Çim'de daha başarılı görünen 1 numara Güneş Işığı, 7 numara Bayan Mahur, 10 numara Love Beauty, 11 numaralı Mid Hunter, 2 numaralı Color of Fire, 5 numaralı Segula, 3 numaralı Just Me ve 4 numaralı Tatar Baba şanslı olabilecek bir diğer atlardan bir tanesi, gözden kaçırmayalım. Bir de 6 numaralı Artistico Marmarino var. Dediğim gibi bir yarış gördü. İkinci yarışta farklı bir yarış yapabilirler. 1, 7, 10, 11, 2, 5, 3, 4 ve 6 zor bir yarış.
Elinizden geldiğince fazla at yazmanızda fayda var kanaatindeyim. Günün 5. koşusuna geldiğimizde yani 5 numaralı Hikmetan aslında yani böyle mesafelerde çok iyi koşar. Önde biraz yalnız kalırsa çıktığı gibi bu yarışı bitirebilir. Fakat çok da yalnız bırakacaklarını düşünmüyorum. Yani Warm Hearted da ısrar eden bir at. Zaman zaman Gold Road da bazı yarışlarda bu da Bator da önlere giden bir at. Bazen son yarışlarında bekleme yapsa da. Ama yine de ilk şanslar 5 numaralı Hikmetan, 3 numaralı Cool Match hızlı gidecek yarışlarda fazla startta kalmazsa sonlarda güçlü gelebilir. 4 numara Warm Hearted'ın çim yarışları da mevcut. 7 numara Kick Jackson kaliteli bir at. İyi bir yarış yapabilir. 8 numara Team Master bomba yapabilir. Halil Kaplan böyle yarışları sever. 11 numaralı Ayvalık Ateşi, 9 numaralı Captain Angel ve 12 numaralı Last Hope da yine bomba yapabilecek atlar olarak gözümüze çarpan atlar. 5, 3, 4, 7, 8, 11, 9 ve 12. Günün 6. koşusunda ise son yarışta 61 kilo ile yarışı kazansa da protesto gereği 3.'ye atılan 11 numara Usulca 52,5 kilo ile çok ideal bir kilo ile koşuyor. Kazanması normal sonuç gibi görünüyor. Fakat uzun mesafe çim yarışlarını çok seven ve kumda yarış gören 8 numara Prens Cora fena görünmedi o yarışında. Kuma ve kısa mesafeye rağmen. Bir de burada grubun kaliteli atlarından 4 numaralı Eser startta kalmaz ki son yarışta kalmadı. Birkaç yarış gördü. Çimci bir at Eser. Zaman zaman uzunda da yarışları var. Mertcan Çelik arka tarafı uyutmaya çalışacak. Gubas çok üzerine gelmezse, starttan da iyi çıkarsa Eser ters bir yarış yapabilir. 11, 8, 4. Günün 7. koşusuna geldiğimizde hızlı bir yarış olma ihtimali yüksek. Özellikle 5 numara You Are The Best numarayı alıp gidecektir. Cassius King ve Ada Kız da onu takip edecek. Fortissimum ve Soso Crazy şeklinde viraja doğru gelinecektir. Ben burada kum yarışlarındaki performansını çok beğendiğim 3 numaralı Fortissimum'u küçük kuponlara banko olarak öneriyorum. Geniş oynayan arkadaşlar bence sonlarda sıkı gelebilecek olan 4 numaralı Soso Crazy'yi yanına yazabilirler. Küçük oynayan arkadaşlar risk alabilirler. Fortissimum çok iyi bir tay bence. Erkek bir at, iyi bir yarış yapacaktır. Ama Soso Crazy de fena bir kısrak değil. O da uzun mesafede bu hızlı gidecek olan yarışta sonlarda güçlü gelecektir. 3 ve 4. 8. koşuya geldiğimizde yani 9 numara Lalina'nın ilk yarışı hiç fena değildi. Gayet iyiydi. Yanında uygun atlar var. Rakiplerinde de öyle çok performansı parlak atlar göremedim. Büyük bir aksilik olmasa bu yarışında Kuyumcuyanların atı zaten büyük bir aksilik olmasa bu yarışı kazanacaktır gibi görünüyor. Mustafa Çiçek de bu aralar formda, iyi bir idareyle bu yarışı kurtarabilir kanaatindeyim. 9 numara Lalina benim bankom. Ve günün son ayağına geldiğimizde 6 numara şans kaynağından iyi bir yarış bekliyorum.
7 numaralı Zeynoş'um önde yalnız kalabilirse iyi bir çıkışla Hüseyin Şimşek kaçak atların başarılı jokeyi, onu bildirmişler. Muhtemelen önde gidecek. İyi bir yarış yapabilir. 4 numara Fıstıkcan, 1 numara Çipçilli, 2 numara Gülay ve 3 numara Dilek Tepesi diyorum. 6, 7, 4, 1, 2 ve 3 arkadaşlar. Kurgularınızı bütçenizi aşmadan yaparsanız sevinirim. Fazla bütçenizi aşmayın. Verdiğimiz sıralamaya göre çıkartabilirsiniz. Bütçelerinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. İlk kurgumuz çok yüksek olmadı ama ikinci kurgumuz biraz yüksek olmuş olabilir. Yüksek gelenler ilk önce örneğin 4 numara Eser'i eleyebilirler. Veya Fortissimum'u tek atıp 2 tek de kurgularını yapabilirler. Bütçenize göre dediğim gibi aşmayın bütçenizi. Kendi tuttuğunuz atlarda varsa değerlendirin arkadaşlar. Hepinize İzmir yarışlarında bol şanslar diliyorum. YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesaj ve yorumlar için teşekkür ediyorum şimdiden. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar ve hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.